Koş kalkore kalkore.
Kim ulan?
Çavuş. Ay çavuşum.
Kardeşim.
Hoş geldin.
Geçmiş olsun çavuş.
Sinyor Seyfi geldi beyler.
Çavuş.
Koçum benim be.
Ya özledik be ya. Geçmiş olsun.
Ya özledik be seni çavuş. Lan Cemal'in eline bırakıp gittin bizi.
Ula gözüne kazık mı soktuk da? Allah Allah.
Ya sinyor. Ne isimmiş ama. Maşallah bitmedi gitti.
Bitmez, bitmez.
Nasıl da?
Önce ameliyat. On gün hastanede istirahat. Sonra otuz gün hava değişti oraya. Ben topuk eve gidiyor oraya. Yatore Allah yatore.
Vay be.
Yatore Allah yatore.
Koçum be.
E, ondan sonra da geri gel oraya tabii.
Geçmiş olsun sinyor.
Grazie amigo, grazie. E, sizde keyifler nasıl?
Eh.
Ha, tabii. Böyle komutanı gidiyor e. Siz ense yapıyor ha.
Yok ya. Nerede be oğlum nerede? Yeni bölük komutanı geldi. Geldiği gibi sürtüşe başladı adam ya.
Var ya sinyor, gelir gelmez Aztek Kerim'e bir karate numarası yaptı. Kaldırdığı gibi yere yapıştırdı. <laughs>
Yemezler. Atore. Alopa atore.
Sinyor valla. Hey sen yokken neler oldu neler. Sinemacılar geldi burada film çektiler.
Oğlum yemeyin beni ya. Kıl dönmesi ameliyatı olduk. Beynimizi almadılar abi.
Ben de oynadım. Çıkmadı mı televolelerde falan?
Mustafa Altıoklar çekti oğlum.
Valla.
Yeni bölük komutanı gelince yattı filmde.
Yapma be. Ee, yeni bölük komutanı kim?
Üsteğmen Levent Yılmaz. Fırtına Üsteğmen diyorlarmış.
Capitano Levantine. Koş! Beni dinle oraya, beni dinle oraya. Yeni bölük komutanının adı Capitano Levantin. Bravo, bravo, Simo, Simo. Ee, o da zamanla kim olduğumuzu anlıyor. Oh mamma mia. E ben nereye düşetti?
Tanrımıza hamdolsun. Tanrımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Dikkat! Afiyet olsun. Sağ ol.
Dokunma lan yarıma.
İyi talipten yırttı bugün.
Ee oğlum uyanık olmak lazım.
Bon appetit.
O ne çi?
Afiyetti, ol etti.
He, sağda.
Ya.